Fx eşittir x küp eksi bir çarpı iki x üssü iki eksi üç x artı bir olduğuna göre f'in türevinde sıfırın kaç olduğunu istemiş. F'in türevinde x'i aldığımız zaman çarpımın türevinden birincinin türevi üç x üssü iki çarpı ikinci, yani iki x üssü iki eksi üç x artı bir artı ikincinin türevi çarpı birinci. İkincinin türevini aldığımız zaman da dört x eksi üç. F'in türevinde sıfırın kaç olduğunu istemiş. X'e sıfır yazdığımız zaman sol taraf olduğu gibi sıfır olacak. Sağ tarafa baktığımız zaman eksi bir çarpı eksi üçten cevabımız üç olmuş.